Seni çiğ çiğ yiyeceğim oğlum. Bir dakika dur, ben bedavaya oynamam. Nesine oynuyoruz?
Ya ne demek?
Nesine oynuyoruz?
Ya ne demek nesin ya sen daha önceki borçlarını öde.
Ama İbo'cum borç yiğidin kamçısıdır lütfen. Nesine oynuyoruz, ben bedavaya oynamam. Söyle.
Ersin, oyna oğlum ya.
İyi tamam. Aman korktu. Yalnız altı kapısını alarak başlarım, sonra ağlamaca yok.
Ya he he alırsın, at hadi at.
Hadi bayım hadi.
<laughs> Ya oğlum bu ne hırs lan? Oğlum çarşaf getireyim mi?
Ay Allah'ım esprilere bak. iki yüz yıllık espri, çocuğum getireyim mi? Çocuğum pike getir. Nereye gitti?
Nerede nerede?
Bilmiyorum nerede. Nereye gitti? Attı oraya gitti. Bu ne lan?
Ya Ersin Allah'ını seversen bırak.
Dur bir dakika.
Ersin bırak Allah Allah.
Ne oldu? Niye bozuldun? Bunlar senin çocukların mıydı? Dördüzlerinin fotoğrafını mı yırttın? Yoksa sen ilkokuldayken kız mıydın? Bunlar senin sıra arkadaşların mı? <laughs> Neye bozuldun bu kadar? Evin tapusunu yırttık sanki. Allah'ın İbo. Tamam oğlum surat yapma. Neyin fotoğrafıysa artık o. Yarın sabah götürürüm Zehra yengene yapar. Şş, İbo bu arada hala evden aramadılar ha. Bu sefer durum ciddi galiba.
Oğlum ben Ahmet Usta'yı tanırım, tükürdüğünü yalan mı sen?
Vallahi onu bunu bilmem. Ahmet Usta ayağıma kadar gelip benden özür dilemediği sürece aha bak buraya yazıyorum. Ben ne o dükkana girerim ne eve dama girerim. Ama biraz çabuk temizleyin Zeynep Hanım. Dedeniz gelmeden buralar bitsin.
Hem sen niye geldin ki dayı? Dedem seni kovmamış mıydı?
Koskoca Ahmet Usta'nın ayağıma kadar gelip özür dilemesine şu vicdanım el vermedi.
Tabii tabii. Dedem gelsin zaten. Kesin özür diler.
Ver, ver şunu, ver şunu. Geç bu tarafa, geç bu tarafa.
Ne? Dümenci Ersin. Senin ne işin var lan burada?
Baba, bir kızma. Ben dün gece olan olaydan sonra bir karara vardım. Baba ben alın terimizle çalıştığımız bu ekmek teknesiyle kanadı kırık eniştemin dükkanı arasında artık mekik dokumak istiyorum. Tabii sen de müsaade edersin. Ver elini öpeyim.
Bu işler o kadar kolay değil Ersin Efendi. Bak öncelikle kasadaki paralara ve Zeynep'in harçlıklarına salça olmayacaksın.
Öyle bir olay hiç yaşanmadı ki.
Aa tabii canım tabii. Yaşandı mı kızım? Değil mi? Yaşanmadı ya. Neyse boş ver şimdi sen onları. Bak seni affetmem için öncelikle bu dükkanda ve eniştenin dükkanında bedava para almadan staj yapacaksın. Anlaşıldı mı Ersin Efendi?
Anlaşılmaz mı? Ustaların ustası, iyi yürekli Ahmet Ustam benim.
He. Tamam o zaman hadi bakalım. Şuraları şöyle güzelce bir düzenle, tertiple şöyle. Takıldığın bir şey olursa Zeynep Hanım'a sorarsın. Hadi bak başla bakalım süpürmeye. Gel kızım biz de içeri geçelim işimize bakalım hadi.
Ay güzel abilerim, hoş geldiniz de neden hemen geldiniz?
Adres kontrolü yapıyoruz.
Adres doğru, adres burası. Bakın ben buradayım. Babamın dükkanı orası. Babam da içeride. Yalnız babamın haberi olmasın. Çünkü adamın kalbi var. Eğer bir duyarsa eğer böyle yığılır kalır. Senenin zamanı geldiği zaman ben size ödeyeceğim. Dede sen ne yapıyorsun bu güller ne? Ne oluyor?
Şu karılara artık hiç güvenim kalmadı. Canan var ya, kuaför Canan. Ona bütün hislerimi ellerimde gülle böyle anlattım anlattım. He, sonunda gözüme baka baka ne dedi?
Ne dedi?
Ben kocama ihanet edemem, onu bırakamam dedi. Kocası da bir boka benzese bari, tipsizin teki.
Dede, seni üzecek karının alnını karışlarım dedeciğim. Gerekirse kocasını da biz ikna ederiz.
Bak bak, arkadaşlarım beni anlıyor da sen beni hiç anlamıyorsun. Kolpa Ersin.
Biz de onu diyorduk Ersin arkadaşımıza. Kolpalığın sonu pek iyi değil diye.
Arkadaşlarım da sen gelmeden az önce tam gidiyorlardı. Vallahi artık çok kadar sık gelmiyorsunuz. Yemin ederim kalbimi kırıyorsunuz ha.
Rahat ol dede. Senin manita işi bende.
<laughs> Sağ olasın delikanlı. Malum Ricky Ricky olmazsa hayat hiç çekilmiyor hiç. <laughs>
Hadi eyvallah.
Dede ne yapıyorsun sen? Şu meselenin insanların içinde neden konuşuyorsun? Bu güller ne? Şu kılığını kıyafetin hali ne? Şu konuşmana bak. İstanbullular gibi konuşuyorsun. Kadınlar için yapmadığın kalmadı. Seni vallahi babama şikayet edeceğim ha.
Sen ne anlarsın modadan, gülden, garıdan? Anlamasın anlamasın. Garılar hep beni beğeniyor böyle giyindiğim için, güller taşıdığım için, güzel güzel konuştuğum için, İstanbullular gibi konuştuğum için.
He e, baba, e, eniştem aradı da acil dükkana çağırdı. Ben hemen iki dakika gitsem.
E hadi git de çabuk gel ama hadi.
Tamam.
Baba ya sen de orada bekleyip durma, gel dükkana.
Ya ben girmem o pastırmacı dükkanına. Pastırma kokuyor her tarafım. Yeni açılmış bir kafe var. Ben orada bir takılayım. <laughs>